Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şöyle dondurma yiyeceğiz arkadaşlar.
Yüzümüzü göstermeyelim.
Evet. O zaman başlayalım.
Bunu yedin mi sen?
Hayır.
Bak.
Arkadaşlar bir dakika. Evet, geldim.
Videoyu yeniden başlatmışsın.
Evet ya, yanlışlıkla durdura bastım. İşte kapata bastım.
Biraz da beyazını yiyek.
Sessiz olalım. Dişi.
Çok soğuk. Anam! Canım anam.
Çilekeş anam. Sen erkeksin, ne olacak?
Yüzüm gözüktü. Ha, çirkin yüzüm. Merhaba. Sen gösterme ha.
Sana ne? Neyse.
Fil dişini beyazdan yedim zannettim. Böyle dökülüyor zannettim.
Tamam, sessiz ol. Burada değişiklerden yemeyelim artık. Bir tanesini yerim.
Dişim.
Tamam. Burada arkadaşlar kardeşimle hep şakalaşıyorum böyle yani. Şey yapıyorum. Yalandan vurma taklidi yapıyorum.
Abla bir tane dedi ASMR yapmıştı.
Nusret.
Arkadaki sesler için özür dilerim arkadaşlar.
İnşaat var.
<laughs>
Konuşabilir miyim?
Hayır. Yani sessiz.
Biz balkonun kapısını kapatsak bile bu inşaatın sesi geliyor arkadaşlar.
<laughs> Umarım duymuşsunuzdur.
Duymamışsınızdır. Hayır, kesin duymamışsınızdır. Dudak hareketlerimden anlayanlar var.
Ne yani?
Dudak hareket, yani diyelim bir arabadasın.
Tamam.
Adam çok uzakta ama sizin karşınızda. Onun dudak hareketlerinden ne dediğini anlayabiliyorsun gibi bir şey.
Ha.
Aklıma çok güzel bir şey gelmişti ya. Unuttum ama. Eski. Hani bak şunu yiyorduk. Yanına da şunu yiyorduk.
Ha.
Hı. Hani hamburger yemeye gittiğimizde şeyi, patatesi hem mayoneze hem de sosa bandırıyorduk.
Ha evet. Evet. Yani ketçapa.
Evet. Ya da hamburgere gitmeden evde karantinada patates yerken.
Evet.
Aklıma çok güzel, çok komik bir şey getirdi.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
Hır beyzik.
<laughs>
Su içmeye gittik. Çünkü çok soğuk. Çünkü çok soğuktu.
Gel bana gel.
Şarjım az.
Şarjın kaç? Bir.
Ah.
Kaç?
Ne bileyim.
15.
Galiba.
Gel bana gel. Aa, aa.
Tamam, sessiz ol.
Ne boğazımda bir şey kaldı. Ölü çıktı. Dondurma ölü çıktı.
Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.